Agresif Doktor Oyun kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok sevindirici güzel bir haberi vermek istiyorum. Kanalımız on bin aboneye doğru giderken her akşam canlı yayında çekilişlerimiz oluyor ve biz sevgili kardeşlerimize V P alamayan, Valorant'ta V P'ye çeşitli ödemeler yapamayan kardeşlerimizi sevindirmek için çekilişler yapmaktayız. En son üç yüz papel çekilişimizi kazanan Mustafa Suveren kardeşimizin videosunu buraya ekliyorum. Sizler de bu videonun altına yorum atarak çekilişlere katılıyorum diye yazarak her akşam yapılan çekilişlerde yerinizi alabilirsiniz. Yayınlarımıza mutlaka katılın. Like atın ve abone olmayı unutmayın. on bin aboneye çok az kaldı. on bin abonede bu çekilişlerimizin miktarı daha da artacaktır. Hadi bakalım Mustafa'nın çekilişinde neler yaşanmış. Gelin hep beraber izleyelim arkadaşlar. Çarkı görüyorsan abi çevir diyorsun. üç saniye içerisinde üçten geriye doğru sayıyorsun ve çeviriyoruz. Mustafa Suveren. Kardeşim benim, yayında mısın Mustafa'm? üçten geriye doğru say şimdi. Buradayım bir, buradayım iki, buradayım üç. Çevir abi diyorsun. Bu kadar. Sinan kardeşimiz takip ediyor. Evet, çevireyim mi? Çevireyim mi kardeş? üç, iki, bir. Çevirdim. Haydi bismillah kardeşim. Bakalım Mustafa kardeşimize üç yüz otuz papel. Arkadaşlar ilk çevirme Mustafa kardeşim üç yüz papeli kazandı arkadaşlar. Evet Mustafa, oyun parası olarak üç yüz papel kazanıyorsun. Kardeş biz senin hesabına, senin söylediğin banka hesabına kanallarımızı takip ettiğini ve yayınımızı takip ettiğini gördüğümüz anda hesabına gönderiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İstersen de sana para olarak göndeririz hesabına. Abi benim şöyle şöyle bir hesabım var. Bu hesabıma göndeririz dersen babanın hesabına da göndeririz koçum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İlk çekilişte gördüğünüz gibi bizde sahtekarlık yok arkadaşlar. Bizde dolandırıcılık yok. üç yüz papel hayırlı uğurlu olsun. Mustafa buradaysan hemen düşüncelerini almak üzere seni yayına bekliyorum Mustafa. Mustafa'yı bir alalım arkadaşlar. İlk çekilişte, günün ilk çekilişinde Mustafa Suveren.
Mustafa'yı aldım.
Mustafa'yı Mustafa'yı ekibe bir davet et. Kendisinin duygularını almak istiyorum Mustafa'nın. Bir davet et bakalım Mustafa'yı. Evet arkadaşlar, bugünün ilk kazananı Mustafa kardeşimiz oluyor. Mustafa kar- kardeşim. Mustafa kardeşim. Mustafa kardeşim lütfen bana yazar mısın? Mustafa kardeşim lütfen bana yazar mısın?
Geldi. Abi geldim.
Mustafa'cığım seni kısa ve öz olarak bir tanıyabilir miyiz? Günün ilk çekilişinde İlk ödülü çevirir çevirmez kazandın. üç dört gündür kimse kazanamıyordu bu ödülü. Ne zamandır kanalımızı takip ediyorsun kardeşim benim?
Abi bir ay
Bir aya yakın zaman oldu. Memnun musun kanalımızın ortamından? Burada çekilişler yapıyoruz. Bazen moderatörlük falan veriyoruz.
mod mod var ya.
Sar- sarıyor mu? Kanalımızın ortamı sarıyor mu koçum?
Sarıyor abi ya. Mutfak mutfak da var. Yemeği de çok severim. Bir şeyler
Ondan sonra burada birkaç tane dallama işte hep kaybediyoruz falan diyordu. Bugün kendin de gördün mü kardeş? Demek ki kazanılabiliyormuş. Doğru mu kardeşim? Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim.
bir şey daha.
otuz kırk lira var değil mi? Tamam. Hesabına para olarak da yatırırız. İstersen buradan da üç yüz papel sana alırız. Tamam mı kardeşim? Sıradaki kişiyi görelim. Sıradaki kişi Yusuf'cum, sıradaki kişiyi söyler misin?
Ben ben. Ben.
Bu arada arkadaşlar Mustafa ismini agresif tagını eklediyse canlı yayınlarda oynayabiliyor. Agresif tagın var mıydı Mustafa isminde? Evet. Mustafa'nın isminde agresif tagı var.
Var abi. Agresif Mustafa.
Evet. E, ama uyuşmazlık olduğu için oynayamamıştı.
Ben, ben hesap değiştiririm. Ben hesap değiştiririm. Sorun yok.
Sıkıntı yok. Yusuf'um çevirelim mi koçum?
Gerek yok ya, ben
Yusuf'um çevirelim mi?
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne oynadı lan Yavuz amcanız? Ay kardeşlerim hele kardeşlerime. Agresif team. elli bin abonede papel miktarı kaç olacak biliyor musunuz?
Biri bunu alabilir mi?
üç bin papel. O yüzden sizlerden ricam lütfen sevdiklerinize kanalımıza abone olmalarını söyleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar ben burada bir ay daha durarsam bana dört bin doksan alacak Remzi abi.
Bela mı?
Alırım la sana. Sana kurban olsun koçum.
Hayır ya. Bela zannettim ya.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Abi al benim için.
Oy! <laughs> Gördün mü hareketi? <laughs>
Valorant sesli bir abi.
Şimdi Mustafa kardeşimize ödülünü vermek için Discord sunucumuza davet ediyoruz.
Kayıt sohbet var. Valorant
Çekilişlere katıldığınızda Discord kanalımızı, Samimi Mutlak Yemek kanalımızı ve YouTube kanalımız Agresif Doktor'u takip etmeniz gerekiyor. Hadi bakalım Mustafa'nın ödülünü ve ödül kodlarını verelim.
Valorant sesli bir hangisiydi şu alt? Abi mesaj geldi ama.
Aşağıda var ya. Aşağıda aşağıda.
Aş aşağıda müzik dinle, müzik aç, boyutu evet.
Yukarıda.
Fortnite, P U B G Mobile, Valorant, Valorant genel chat, oyuncu bul, teknik, ekran paylaş, Valorant.
Şimdi bu Mustafa sensin değil mi? Önce bunu teyit edelim.
Evet.
Tamam. Şimdi özelden sana bir kod gönderiyorum kardeş. Birinci, birinci kodunu veriyorum.
Tamam abi.
Yayındaki herkes de baksın bakalım. Şu kodu bir dene bakalım. Oluyor mu? Yalnız olmuyor falan deme. Zaten bir tek o kod var. Hadi at bakalım. Kodunu bir dene kardeş. Satın aldık. Az önce satın aldım arkadaşlar. Yeni satın aldım yani.
Abi oldu.
Oldu.
Bir, ver, verdi ilkini abi.
Bir
Kaç verdi? Kaç papel verdi?
yüz elli tam abi, yüz elli.
Verdi değil mi yüz elli? Şimdi şu kodu da dene kardeşim.
Tamam.
Hemen yayındakiler de canlı canlı görsünler. Gerçekten çekilişleri veriyor muymuşuz, vermiyor muymuşuz? Herkes görsün. Onu da dene bakalım. Bir yüz elli daha verdi mi?
Abi bunu da Abi yüz elli daha verdi. Teşekkürler valla. dört yüz on beş oldu toplam.
Abicim ha üç yüz papelini verdik mi? Sen bizden yüz yirmi beş istedin. Biz çekilişte üç yüz çıktığı için sana üç yüz papelini verdik mi kardeş?
Heh. Verdiniz abi. Şu an geldi.
Ha, ekrandan da görün arkadaşlar.
dört yüz on beş.
Artık bu kodları kullanamayacağınız. Gördüğünüz gibi kendi hesabım adına satın almışım. Hemen de bakın burada Yusuf Yavuz Yiğit yazıyor. Ve kendisine de hediye etmişim. Mustafa'cığım duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz? Çekilişten bugünün ilk kazananı oldun. Papelini verdik. Hesabına yüklendi mi kardeş?
Yüklendi abi.
Eyvallah kardeşim benim. Demek ki burada çıktığı zaman veriyor muyuz? Sözümüzü tutuyor muymuşuz?
Biliyorsunuz abi, ben size inanıyordum zaten başından beri.
Heh. Ama çıkmıyordu değil mi? beş gündür sana çıkmıyordu. Her gün çıkmıyordu işte, çıkabilir abi.
Çıkmıyordu.
otuzda bir işte Mustafa. Yani insanları kandırmayalım. Bakın arkadaşlar, bazı kanallar vardır insanları kandırır. Bazı kanallar vardır hile yapar. Bizde hile hurda yok. Biz gücümüzün yettiğince doğruları konuşuruz. Mustafa kardeşimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Çekilişimiz, çekilişimizin sonucu.
Teşekkürler abi tekrardan.
Bugün ikinci çekilişte arkadaşlar sizlere yine ekstradan ikinci çekiliş çarkını düzenlettirdik. Şimdi yine çekiliş yapacağım tekrardan. Sıfırdan çekiliş yapacağım arkadaşlar. yüz elli papel için.
Abi atayım mı? Atayım mı listeyi?
Şimdi listeleri ben bir alacağım. Kimler kanalımızın takipçisi, kimler takipçi değil. Bu arada arkadaşlar Discord'dan da kanalımızı takip edin. Sonra bak Discord'dan veriyoruz kodları. Mustafa'ya Discord'dan verdik çünkü. Sıkıntı olmasın bak. Discord'dan takip etmeseydi Mustafa boşuna giderdi. Kazandığınız boşuna giderdi arkadaşlar. Göndermezdim. Baştan söyleyeyim bak. Kanalın abonesi değilseniz boşuna çekilişe katılmayın.
Hem size yazık hem bize.
Tamam mı Mustafa'cığım? Doğru mu kardeşim?
Doğru abi. Hem size yazık hem bize. Hem ben uğraşıyorum hem siz uğraşırdınız öyle olsa.
Aynen öyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mustafa'nın çekilişinde bu tip olaylar yaşandı. Kendisi üç yüz papeli ilk çekiliş hakkında kazandı. Tekrar tekrar kendisine tebrik ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone olarak, yayınlarımızı takip ederek on bin abonede daha çok sayıda çekilişin yapılmasına katkı sağlayarak bizlerle birlikte gelişebilirsiniz. Ödüllerimizi kazanabilirsiniz. Canlı yayınlarda bizle birlikte oyun oynayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Agresif Doktor kanalında kalın. Hadi eyvallah.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high.